İşler değişiyor.
Şimdi arkadaşlar ben pembe çantayla ölçtüm.
Eski rahat durumunda duramayacak. Şimdi bakın şunu söyleyeyim.
Aynı
Hani Esad'la Türkiye beraber olsun, PKK'ya karşı mücadele verelim.
25 en 25 santimini 18 santim boyunu yapmışız.
Ya Esad bunu hiçbir zaman istemedi. Esad'ın bunu yapacak gücü de yoktu.
Yani şuraya kadar
Defalarca söylüyorum. Esad bunu istemedi.
bu tutma yeri hariç.
Hatta ne oldu? Biz Amerikalıların şu bölgeden çıkmasını sağlayıp bu bölgeden PKK'ya bir operasyon yapıp PKK'yı burada paramparça ettiğimizde Amerika'nın çekildiği yere kim girdi?
Bu zaten bir sıra olarak. Şimdi bunu gördünüz. Nasıl yapıldığını gösterdim.
Rusya girdi.
Hiçbir şey yapmadan yuvarlak bir şekilde istediğiniz santim kadar yapabilirsiniz.
Yani PYD Rusya'nın kucağından Amerika'nın kucağına, Amerika'nın geçebilir. O bir terör örgütü.
Ben
O nedenle bizi asıl ilgilendiren kısmı yani şurasıdır.
bu büyüklükte yapacağım. Şöyle göstereyim.
Asıl ilgilendiren tabii ki Türkiye'yi ilgilendiriyor ama bizim şu an stratejik önceliğimiz ne?
Göstereyim.
Burada bir terör bölgesinin kurulmasını engellemek.
Ben bu büyüklükte istiyorum.
O yüzden mesela burada Rusya'dan Rusya'nın koruma şemsiyesi şu bölgede Rusya'nın şemsiyesi altında, şu bölgede Amerika'nın şemsiyesi altında gelen bir PYD'den bahsediyoruz.
O yüzden bu altı burasını boynu 18 santim.
Şimdi Rusya'nın burayı bile korumadığı ortaya çıktığında buradakimin kendisini nasıl hissettiğini düşünüyorsunuz?
Burası zaten 25 oldu. 18 santim böyle çıktıktan sonra
Endişeli, değil mi?
şurasında, şurasına yapmak zaten çok basit.
O yüzden hani Türkiye olarak evet Suriye sahasında bizim gerçekten defalarca çok canımız yandı.
Burasına geçeceğiz. Ondan sonra da süslemeye geçeceğiz. Ben şimdi bunu örüyorum.
Kürt meselesinde yandı, terör meselesinde yandı.
Geliyorum.
Birçok alanda gerçekten Suriye, Türkiye.